Az önce o ameliyat fotoğrafımı çeken basın muhabiri arkadaşımı gördüğüm için biraz ona carladım. Bana ahlaksızlık yakışıyor.
So find a way to. So find a way to.
Hello! Bir İstanbul vloguna hoş geldiniz. Bu vlogdan beklentiniz lütfen yüksek olmasın. 2 gün sürdürmeyi düşünüyorum. Bugün başladım. Saatlerimiz 15.52. Uyandık. Ece bana yerleşti. Bu detayı inşallah biliyorsunuzdur. Ece ile Siyah Park'a gittik. Birkaç işimizi hallettik. Hep öyle derler ya, birkaç işimizi hallettik ama şey don almış.
Evet.
<laughs> Şimdi yarın denebunu.com'un ödül töreni var. Ben de bir kısayım da telif yiyeyim. Ay. <laughs> Pardon. Yılın en ilham veren influencer ödülüne adayım. Ödülü alacağımı düşündüğüm için törene gitmeye karar verdim. Çünkü benim. <laughs> Yok bu arada diğer adayları görmedim. Her şey olmasın yani. Laf söz gitmesin. Aram bozulmasın kimseyle, bu aralar iyi bir insanım da. Gir gir dibime gir ama şey yapma öyle. Abi çekil.
Ben korktum biraz ondan.
Ben de korktum da.
Evet, üstümüze yürüdü.
Şimdi kıyafet seçmek için İbo'nun yanına gidiyorum. İbo'yu tanımayanlar için birazdan tanıyacaksınız. Sağ olsun böyle günlerde bana çok yardımcı oluyor. Yardımcı oluyor değil, bayağı giydirip yolluyor yani. <laughs> Ona gidiyoruz şimdi. Kamera yine bozuk. Ben yine telefondan çekiyorum. Ece yanaklarıma bak. Yeni gelin kırmızı. <laughs> Ben de beğeniyorum ben.
Evet ama ben seviyorum bunu. Çok güzel oluyor böyle.
Teyzem geliyor.
10 lira prensesi kraliçe.
Var mı nakitin?
Var.
Alacağız artık bana <laughs> prenses ve kraliçe dedi.
Senin kadar güzeller prenses.
Ya ablam! Aa, bu çok büyük, bu çok büyük.
Kokla, kokla, kokla.
Ben güzel değil miyim?
Aa, aşk olsun kraliçeler, prenseslerim benim.
Ya ablam.
Sizi kadar güzeller.
Aa abla.
Prenseslerim, kraliçelerim benim.
Ya ablam.
Yeter miktar.
Yeter, teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Sağ olun, bereket verin.
Hadi ağzını çiçek aldım.
Ah canım benim.
Öyle yani, hadi gidiyoruz.
Bak bak.
Trafik var biraz.
Bana bak.
İşte İbo. Vlog çekiyorum ben, haberin var mı? Seni anlattım az önce.
Gerçekten.
Evet. İbo sürekli ben yurt dışına giderken bana valiz yapıyor. İçine 50 tane kıyafet koyuyor ve ben sadece içindeki <laughs> eşofmanları giyiyorum. <laughs> Bu yüzden sinirli misin bana?
Hayır. Senin rahatın en önemlisi.
Şimdi Zara'dan bana yarın giymem için bir jean aldık. Çünkü bana çok güzel korseler ayırmış da. Ay neyse anlatamayacağım. Eve gidince anlatırım. Az önce o ameliyat fotoğrafımı çeken basın muhabiri arkadaşımı gördüğüm için biraz ona carladım. Ama onun üstüne tekrar çekti. <laughs> Bu sefer nasıl çıktım bir fikrim yok. Hadi evde görüşürüz kıyafet. Ece'yi unuttum. <laughs> Ece'yi Zara'da unuttuk. Bakar mısınız? Bu kimin?
Amor Garibovic.
Sırayla dolaşıyorum. <laughs> Bu ne?
O üç parçalı gömlek belki.
Ama bu ne? <gasps> Bir şey söyleyeceğim, bunu giyeceğim biliyorsunuz değil mi? <laughs> Bu manken üstünde çok iyiydi.
Bana abisi dün tek çağrıştırdı.
Bir şey söyleyeceğim.
Bugün içinde
Koralın mı bu?
Evet.
Koral. <laughs> Koral sadece bu kadar. Bakın ben, bu da korsem. Bana çok yakışacak. Bu arada az önce Zara'dan çok güzel bir jean aldık. Massimo'dan bunun içine giymelik. Bunun yalnız. <laughs> O kadar eminim ki bunun içine giymelik bir ne aldık?
Vatkalı.
Vatkalı bir şey aldık. Bu mavi mi? Evet. Bakın daha yakından göstereyim. Mavi. Bu da hep kıskanç, kıyamam. Orada aldığım jean'i falan denemeye çalışıyor.
Bir şey söyleyeceğim. 34 beden.
Ben 34 bedenim.
Hayır ondan demiyorum. Evdeki.
Evdeki de 34 beden. Onda şarap lekesi var diye yedek aldım. Evdeki 34, baktım online'dan 34 almış.
Tamam.
<laughs> Ne diyor bu ya? <laughs> 34 bedenim de yani yanlış olmasın. Ay bir an korsemi göstermeyeceğim sandıysanız büyük yanıldınız. Vloguma devam ediyorum. Bayağıdır korsemi göstermediğimi fark ettim.
Tamam şu da çok güzel ama.
Evet, hepsini deneyeceğiz. Ama ne giydiğimi göstermeyeceğim ki vlog izlensin. Nasıl fikir? Halbuki hiç de tüyo vermedim ne giyeceğime dair. Ama yine de durun, bir şey göstereceğim size. Bakın böyle bir korsem var. <laughs> Bunu giymeyi düşünüyorum. Bu arada bu manken üstü o kadar güzeldi ki. Biz de söyledik de onu bekliyoruz. Ben galiba bunu giyeceğim. <laughs> Gördüğünüz gibi her renk yakışıyor. Gördüğünüz kadar beyaz da ayrı güzeli.
Sence hangisi?
Ben siyahı galiba beğendim. Çünkü ayakkabılarım siyah.
Ben galiba. Evet ayakkabılar da çok güzel de.
Siyah ayrı bir, beyaz da güzel.
Beyaz da güzel durdu.
Siyah da güzel. Bu da güzel.
Evet ben beyazı da bayağı beğendim ya.
Beyaz mı diyor?
Evet.
O zaman git bana beyaz ayakkabı al.
Bayağı güzel oldu Danla.
Bana ahlaksızlık yakışıyor. Yakıştı yani bu ahlaksızlık.
Ben çok beğendim bunu.
Ben de bunu bayağı beğendim. Ben hazırım bu arada. Hiç boşuna bir şey <laughs> gerek yok ya. Ben kıyafette hazır olduğumu düşünüyorum Ece.
Çok güzel oldu bu.
Bir şey diyeceğim. Bu gerçekten çok güzel oldu. Ana!
<laughs>
<gasps> Ben var ya aşmışım bazı.
Tamam.
<laughs> Açtım şu an Nirvana'yı. Ama kendim buluyormuş gibi tepkiler göstermek çok iyi. Ödülü alamazsam büyük rezalet. <laughs> Ece senin sürekli kendini kameraman sana ayakkabıyı 50 kere gösterdin ama hep aynı ayakkabı.
Evet. Evet ama çok güzel oldu bu şekilde.
Ben hazırım. Ciddiyim. Denemeyeceğim hiçbir şey. <laughs> Neyim ben ya? Yılın ilham veren influencer'ı mıyım yoksa? Ben karar verdim.
Çok iyi oldu.
Ama yine söylememem lazımdı vlogda.
Tamam belki başka bir şey giyersin. Çok fazla var burada.
Siz yine de izleyin yani. <laughs> Ne olur ne olmaz. Ha şimdi ne vereceğiz? Ay şöyle yürüyeyim, influencer'ım ya.
Bu da
Biz çıkarıyoruz, kapatıyoruz. <laughs> Yorum yap.
Ya ben siyahı seçiyorum ya. Bu da güzel.
Sen bunu beğendin değil mi?
Evet.
Yok, beyazla yok şeyi güzel oldu. Ama siyahı ben de beğendim.
Siyah mı beyaz mı?
Ya bilmiyorum, bu böyle sanki daha jeanle daha spor, daha şey mi?
Ben siyahı seçiyorum. Onu çok yakıştırdım sana.
Bana her şey yakışıyor. Konuda bir sıkıntımız yok, Allah'a şükür olsun.
Tamam, hangisi daha çok yakıştı? Siyah.
Bu da böyle dediği gibi böyle bir cool bir havası var.
Kasmadım hiç.
Allah'tan kasmadım, üstümde 50 tane inci var yani. <laughs> Bu sondu zaten, kararımızı vereceğiz. O yüzden evde görüşürüz. Biz biraz toplantı yapmamız <laughs> lazım. Bu konunun üstüne konuşmamız lazım. Ellerimi de indiremiyorum aşağıya malum. Etkilenmeyin diye çok. Hadi evde görüşürüz. Günaydın. Yani ben de bu kadar güzel uyanmayı tercih etmezdim ama maalesef ki huyum bu. Günaydın. Dün vlog çekmeyi unuttum. Yani çok da çekecek bir şey yaptım. Yaptım tabii, hemen anlatıyorum. Kıyafeti seçtik. Eve geldik. Dinlendik. Tekrar çıktık. Özümle buluştuk Arnavutköy'de. Yemek yedik falan derken Survivor Fatoş'la karşılaştım. Ama tahmin ettiğiniz şey olmadı. Saçını başını yolmadım. Çünkü onu görünce Can'ı görmüş gibi duygulandım. Ve sarıldık bayağı bir süre. O da üzgün bayağı. Can oradaların arasında tek kaldığı için. Evet, öyle düşününce üzüldüm Fatoş'un elenmesine. Çünkü Can en çok onu seviyordu ve şu an orada yalnız kaldı. Neyse, duygulanmadan hemen konuyu kapatıyorum. Sonra ne yaptık? Eve geldik. Yani daha ne yapacağız? Eve geldik. Akşam Denebunu.com'un ödül şeysi var. Ben parti diyorum çünkü Angie'deymiş ve bence bayağı iyi partilenecek diye düşünüyorum. Onun ne olduğunu size bir anlatayım bu arada. Denebunu.com diye bir site var. Üye oluyorsunuz ve size her ay bir paket gönderiyorlar. 200'den fazla markayla çalışıyorlarmış. 2 milyon falan üyeleri var. Yani bir şeyi satın almadan önce denetiyorlar size. Bayağı iyi değil mi? Böyle markaların yeni çıkan ürünlerini ya da en popüler ürünlerini falan bir kutuya dolduruyorlar. Her ay size ürün gönderiyorlar. Bayağı iyi. Aşağı linkini bıraktım, bakarsınız. Normalde ödül törenlerine falan ben gitmiyorum etkinliklere. Biliyorsunuz zaten bunu. Ama Denebunu çok sevdiğim için her ayda bana bayağı hediye yolladıkları için buna gideceğim. Yani bugün ona hazırlanacağız. Bu arada dün bunların arasında en giymem dediğim şeyi seçtim. Birazdan hazırlanırken görüşeceğiz. Ama bir kahvaltı edeyim. Çok belli sizce? Bence çok göze batmıyor. Bir de o storylerde o kırmızı yer neresi diye bayağı merak eden var. Yani bir insan niye bunu merak eder bilmiyorum da orası üst katı çıkan merdiven eskiden burada ne? Ece! Bu merdivende ne vardı duvar kağıdında? Flamingo mu?
Flamingo vardı.
Evet, flamingo vardı, yeşil yeşil böyle mavi. Neyse işte yani bu duvar kağıdı. Onu da bilin de içiniz rahat etsin. Bu sırada size biraz ev halkını göstereyim. Paki. <gasps> Annecat nerede? Annecat nerede? Anlat. Ha, 2 numaram da geldi. Evet. Evet, anlatın. Annecat'a götürün beni. Nerede onlar? Pakize ile Ali Necat sevgili bu arada. Yani aslında kardeşler ama böyle normların onlar için bir önemi yok. Değil mi annem? Değil mi Paki? Değil mi? Mütevazi olamayacağım, mırmır en güzelleri. O kadar güzelsin ki. Bak özel yapılmış gibisin böyle. Her yerin özelle. Özelle ne ya? Özenle yap. Sağ ol.
Bu arada Mırmır hepsinden nefret ediyor. Bayağı büyük nefret ediyor yani. Hiçbirini göresi yok. Bu dünya umurunda değil. Evet sana diyorum, evet evet. Bakın saat 6:40 ve ben hala bu haldeyim. Şimdi duşa gireceğim. Bir saat sonra İbo gelecek. Çünkü o korsenin arkasının iyice sıkılması lazım. Ece ve benim beceremeyeceğimize o kadar emin ki ben gelip giydireceğim seni dedi. Zaten o olmasa ne yapacaktım bir fikrim yok. Bu arada dün akşam, yani ben bu vlogu çekerken ülkece ilk koronavirüs vakamızı ilan ettik. Bu sebeple biraz gerginim akşam kalabalığa gireceğim diye. Ama denebunu için bunu göze alıyorum. Çok parlak bir fikrim var. Şu an aklıma geldi. Bir sonraki ayın paketine dezenfektan koyabilirsiniz. Nasıl fikir ama? Bayağı iyi fikir. <laughs> Ay. Ha bir de storylere baktım. Mert host ediyor akşamki etkinliğe. Böyle ortam nasıl falan Angie'de yapılacak. Dezenfektan falan koymuşlar her yere. Ne kadar çok dezenfektan dedim. Yeter artık be, tipimi bir düzelteyim yani. Sabahtan beri bu vlogta paçoz paçoz geziyorum. Hadi. Yani hayatınızda böyle bir vlog açısı görmediğinize o kadar eminim ki. Yok, kamerayı sabitleyemiyorum asla. Yani çekmek istemiyorum ama bu vlogta çekmek istemiyorum derken kötü enerjiyi çekmek istemiyorum ama bu vlogta uğursuzluk var. Ozmolarımın ikisi de bozuldu vlog kameralarıma. Diğer kamerayla çekeyim dedim. Pili bozulmuş. Sürekli full şarjdayken çat diye şarj yok deyip kapanıyor. Neyse, yüzümü nemlendirdim. Dün böyle bir şey aldık nemlendirici Ece ile. Ece internette aşırı iyi yorumlar olduğunu söyledi. Beğendim gibi ama anlayamam. NYX'in yeni fondöteni geçen story atmıştım. Born to Glow. Bunu kullanacağım. Fondötenlerimi allık fırçası tarzı fırçalarla uygulamayı severim. Yani çok bir makyaj beklemeyin. Her zamanki makyajımı yapacağım. Ve saçımı ne yapacağımı tahmin etmeniz hiç zor değil. Ensemde toplayacağım. Fondöten o kadar güzel ışıltılı ki sürdükçe süresim geliyor. Hatta story'de şey diye bahsetmiştim. Hani şu an highlighter yok suratımda falan diye. Ve Ece uyuyor aşağıda. Ece'yi çağırmadım yani gelmeyeceğini bildiğim için. Bu arada eve biraz stok yapayım dedim ama bu erzak stoğu olayını biraz yanlış anlamışım galiba. Çünkü 20 tane falan Choco Prens, 15 tane falan Ruffles. Yani bu tarz bir stok yaptım. Şu an evde 10 kilo falan patates var. Hani pazara gitsem ciddi bir sebze standı açarım. Açarım yani o derece bir sebze stoğu yaptım. Yani bu kadar marula gerek var mıydı bilmiyorum. Brokoli falan aldım. Hani hayatımda hiç evde brokoli yapıp yedim ya da dışarıda brokoli yer misin diye sorarsan hayır. Ama yoklukta canın isteyebilir. Çünkü hani brokoli alamayacaksın ve yemeyeceksin ya. Canın brokoli isteyebilir. Mesela mide ameliyatı olduğumda insanlar normalde lahmacun, hamburger falan diye ağlarlar. Ben patlıcan diye ağladım. Yani patlıcan istiyorum, patlıcan ezmesi istiyorum falan diye ağlamıştım. O yüzden korktum. Aklıma brokoli gelebilir yani. Ben de aldım. Zeytin ezmesi stokladım. Hassas noktam çünkü çok severim. Ay şimdi erzak yaptığımı Stok yaptığım duyan herkes beni arayacak, bana gelmeye çalışacak. Açar mıyım telefonları bu saatten sonra? Asla. Bu arada bugün yani şu an gerçekten son dışarı çıkışım falan. Dediğim gibi yani Denebunu'yu çok seviyor olduğum için gidiyorum. Tabii ki concealer'ım Tarte. Ay durun biraz makyajımı yapıp geleyim. Bu sırada telefonla konuşayım biraz. Canım sıkıldı biliyor musunuz? Kendi kendine konuşuyorum ya videoda sürekli. Ece de böyle şeylerde çok yardımseverdir sağ olsun. Sürekli konuşur eder, fikir verir falan. Bayağı değiştim ya bayağı. Bugün makyaja ek olarak özel bir gün olduğu için çok büyük bir değişiklik yapıp göz pınarlarıma highlighter sürdüm. O da Nars'ın şu minik highlighter'ı, toz highlighter'ı. Yanaklarıma şey süreyim diyorum. Dün Sephora'ya girdim. Nars'ın orgazmının böyle bir şeyi var. Rujunu yapmışlar bakın. O kadar güzel ki. Ama ben yanağa da kullanacağım. Bu ara niyeyse böyle bir yeni gelin kırmızılığını beğenmeye başladım. Dün de böyleydi hatırlarsanız. Ve yanaklar kırmızı kırmızı, pembe pembe daha doğrusu. Hoşuma gidiyor. Bana bir masumluk katıyor. İhtiyacım olduğu için olabilir. <laughs> Bu arada yine çok yanlış bir ışıkta muhtemelen çok yanlış bir makyaj yapıyorum. Ve orada çekilen fotoğraflarımda suratımda korkunç hatalar olabilir. Ama şu an güzel mi görünüyorum? Evet, bitti. Bak var ya, hep nazar bu suratımda çıkan fısırtılar. Hep. Şimdi bir kulak şeyi alayım. Öyle. Bu da kenarlarımı yaptıktan sonra bir de aynı ruju müsaadenizle dudağıma süreyim. Bir şey daha aldım. O da inanılmaz. Dudak yağı diye geçiyordu galiba yanlış hatırlamıyorsam. Dur göstereceğim. Da diyorum. Aşırı güzel bak. Aşırı. Bu kadar anlatacağımı süreydim daha iyiydi. Ben var ya bak ben dolgun dudak için doğmuşum. Öyle doğup doğmadığım o konuyu açtık artık. Öyle veya böyle. Ben dolgun ve baştan çıkarıcı dudaklar için doğmuşum. Baksanıza. Sen aşmışsın kızım. Aşmışsın. E bitti. Saçıma da biraz daha kurusun öyle toplayayım. Ne oldu işte, gayet tatlı bence. Yaşıma uygun. <laughs> Hep bahanem bu ama. Aniden giyinme odasına geldim. Mytheresa kargom geldi de ben burada onları açacaktım. E dedim madem vlog çekiyorum. Vlog da olsun yani. Burada açmış olayım. Bakın kutumuz. İçinde de iki adet ayakkabı siparişimiz var. Bana çok yakışmayacak mı? Bu arada ben Mytheresa ve Farfetch'e sardım bu aralar. Farfetch'ten bir elbisem kutusunu açması çok zordu. Onu şimdi göstermeyeceğim. Çok garip bir şekilde Ece ile saat böyle gece akşam 10 gibi falan oturuyorduk. Bilgisayardan, ay telefondan bakınıyordum. Düzelttiğim iyi oldu çünkü bilgisayar ve telefondan bakınmam çok farklı şeyler, yanlış anlayabilirsiniz. Jacques'tan bir elbise aldım. Bakın saat 10-11 gibi. Elbise ertesi gün geldi. Burada elbise İtalya'dan geldi. Bence kargoyu açmayayım. Ölüyor mu ki virüsler bir süre sonra? Bu da ikincisi.
Bakalım vlogumuzda kaç dakika? 1 dakika 28 saniye daha dolmuş. İşte bu kadar. Elbiseyi de açsam bir de bikini al. Özgüvene gel bendeki. Ama Mart'tayız. Olsun. Belki korona morona biter. Sıcak bir yerlere giderim yani. Maksat vlog çekmek. Ne?
Korona.
<laughs> Ben yine vlog çekiyorum. Ama kameram bozuk ya. Şaka yapıyorsun.
Durum çok ciddi. Sana da maske getirdim.
Evet. Gerçekten. Sadece
100 bin kişinin olduğu yere giriyorum.
maskeli mi gideyim?
Daha şık bir şey.
<laughs> Şaka yapıyorsun. Ne?
Bu gerçekten maskem. Bu da bir tasarımcımız sağ olsun güzel.
Kameram hep bozuk. Şaka yapıyorsun sen. <laughs> Maskenin üstüne mi takacağım onu? Oha çok iyi.
Yani bunu sonra kolye yaptım.
Çok iyi. Çok kıskanacaklar.
Beter olsunlar.
<laughs> Hadi giyinelim. Reis. Uyumluyuz ha. Burcu sen dress code'a uydun <laughs> galiba.
Ben dress code olduğunu hiç görmedim ki.
Burcu biliyordu, bize söylemedi.
Dress code yani davetiye de yazmıyor ama herkes siyah.
Şey yazmıyor aynen. Belki valla tesadüftür. Çünkü ben baya full siyahım şu an.
Ben de. <laughs> Ödülü alır mıyım?
Öyle.
Ne diyorsunuz?
Bence alırsın.
Alabilirsin. İhtimal var.
İhtimal derken.
Yani bir ihtimal.
Adaysan bir ihtimal vardır.
Adaysan var.
Benim aday olduğum yerde ihtimaller ortadan kalkar arkadaşlar.
Hmm.
Oylama var ya, hiç paylaşmadın ama. Paylaşsan %100 alırdın da paylaşmadın, yine alırdın.
Ben paylaşsam Panten kelebeği de alırım. Paylaşmıyorum ama işte. Niye paylaşmıyorum? Sen paylaştırmıyorsun. Ben olsam <laughs> günde 50 defa oy dilenirim insanlardan.
Böylesi daha güzel. Bak, paylaşmadan ödülü alsam daha havalı değil mi?
Yani bu kadar konuşmanın üstüne alamazsam büyük ha ha ha. <laughs>
Nasıldı?
Canım ya. Çok zor. Bu arada biz geldik, fark etmişsin.
Bugün ben burada sizlere bu konuşmayı yapıyorsam, bu platformu hayata geçirip aslında tüketicilerimize ürünleri buluşturabiliyorsam, sevgili Denebunu ekibime, aralardalar, çok teşekkür ediyorum.
Hanımlar beyler hoş geldiniz. Ben İbrahim Selim. Ayaklarınıza sağlık. Az önce zaten duydunuz siz de. İkincisi düzenlenen Denebunu ödüllerinde beraber olacağız. Yaklaşık 33 kategorimiz var. Ile temizleyebilen ürün kazananımız Yves Rocher Sebo Pure Vegetal Peeling etkili yüz yıkama jeli.
En iyi yüz temizleyici seçiliyor şu an.
Biri gelecek hemen ödülünü alalım.
Yves Rocher Sebo Pure Vegetal Peeling etkili yüz yıkama jeli.
Beyefendi, beyefendi ve hanımefendi.
Hoş geldiniz.
Yves Rocher, IBAN'ımı yolluyorum.
Alayım ben ödülünüzü. Mikrofonu.
Niye? Cilt bakım ürünü geliyor. Ne? Kilolu çıkıyoruz değil mi? Evet.
Az çok fikrim olan ürünlerle başladık.
Şey,
Sonradan çünkü gerçekten hiç bilmediğim şeylerin ödülünü vereceğim. Baktım.
en iyi cilt bakım ne?
Efendim, kazananımız Bepantol Cilt Bakım Kremi.
Cilt bakım ürünü geliyor. Bepantol, ara beni. En iyi lüks kozmetik
Lüks Kozmetik. Kazananımız Lancome Renerji Multilift Ultra Nemlendirici Krem.
cilt bakım ürünü. Oku, oku, oku.
Allah iyiliğinizi versin.
Oku.
Ne güzel isim.
Lancome Enerji Multi Ultra Nemlendirici Krem.
Kim geliyor?
Biraz sessiz olur musun?
Geliyor, evet.
Vlog çekiyorum.
Kız biraz, kız boğazını çatladı. Influencer dünyasına starlığı getiren hanımefendiyi alkışlarınızla davet ediyorum. Danla Bilic.
Merhaba. Herkes çok güzel görünüyor. Ben biraz heyecanlanıyorum da.
Tacımız da var. Çok iyi. Alamam. Aldım, çok affedersin. Danla'yı bir alkışlıyoruz. Evet. Nazar, nazar.
Ödül aldı.
<laughs> Danla salonda heyecan yarattı. Masa devrildi. Efendim devam ediyoruz hızla. En iyi şampuan. Elidor by Melisa Şenolsun kırmızı yosun özlü şampuan.
Evet, gördüğünüz gibi. <laughs> Ama
Çok Mert Bey çok yakışıklı oldunuz.
ödül tabii ki de benim.
Gerçekten de öylesin.
Yani saçıma dikkat edersen sevinirim.
Bir şey söylemek ister misin?
Pardon.
Zor şartlarda bir vlog çekiyoruz.
Mert'e değil beyefendi.
Bu arada gizli bir bilgi aldım.
Salona bir şey söyle.
Bayağı bir oy farkıyla almışım ödülü. Hani onu da söyleyeyim de Denebunu seni çok seviyorum. Hediyelerini hep bekliyorum her ay.
Tebrikler.
Yeter be. Eve geldim, kaçtım. Bakar mısınız apartmanda biri karşıma çıksa Ece görecek şimdi tacımı. Yani muhtemelen biraz bozulur. Takmak ister. Bu arada çok garip bir şey oldu çıkarken. Bir adamla tanıştım yani merhaba merhaba hani tebrik ederim. Adam böyle yanaklarımı tutup şamanizm <laughs> Çıkıyoruz falan dedi. Hadi bakalım. Ece'nin tepkisini çok merak ediyorum. Ececiğim ödülü çok büyük bir farkla almışım da. Ama kadın böyle söylemedi. Samimiyetime dayanarak böyle yaptı. <laughs> Kol gibi farkla aldı. <laughs> Onu anlatıyordum. Vlog'da anlatacağım, sana da anlatacağım. Abi çıkışta bir adamla karşılaştım. Çok tatlı bir adamdı falan bu arada. Sonra birden tacıma baktı. Yanaklarımı tuttu. Şamanizm. <laughs> Ben böyle yaptım bak istemsiz. Ay ben korkarım öyle şeyden. <laughs> Adam böyle yaptı. Korkar mısın dedi. Korkar mısın dedi. Yok yok korkmam da gitmem lazım. Araba <laughs> gelmiş deyip kaçtım. Zaten ben bugünlerde karabasanlarla uğraşıyorum. Hiç hoş değil de.
Adam korona değildir.
Bir şey söyleyeyim bu arada. Net koronayım şu an. Hani <laughs> haberiniz olsun. İçerisi tıklım tıklımdı. Net koronayım yani. Herkes böyle uzaktan. Ama zaten herkes dip dibe.
Ama herkes dip dibe gördüm.
Neyse Melis'lerle dezenfektan <laughs> varmış. Sürekli her yerime onu sürdüm.
Şunu da sıkabilirsin her yerine.
Evet şu an yoksa sen de şu an koronasın. <laughs> Gel buraya! Birazdan vlog. Aa buranın ışığı da. Burada baştan mı çeksem acaba? Buranın ışığı bayağı güzelmiş ha. Evin böyle. Aa evet durun baştan. <laughs> Ben yukarı çıkmaya üşendim. O yüzden vlogu burada kapatayım dedim. Hepinizi çok seviyorum. Kısa bir vlog oldu muhtemelen. Yani şu an tam emin değilim ama kısa olmuştur diye düşünüyorum. Çünkü bir şey yapmadım ilk <laughs> günde yani. Ama böyle güzel bir İstanbul vlogu çekeyim bence Ece.
Evet bence de. Güzel, eğlenceli oluyor, güzel oluyor.
Mesela ne eğlenceli oluyor?
Bu şakalar yapıyoruz, komiklikler yapıyoruz.
<laughs> Evet güzel bir <laughs> Pakize'yi görsen şu an keşke. İstanbul vlogu çekelim. Aa, hepinizi öpüyorum. Denebunu.com'a çok teşekkür ederim. Onları çok seviyorum. Ayrıca bunu muhtemelen her videomda falan takmaya çalışacağım. Kapatıyorum artık ben. İyi geceler. <laughs> İyi geceler ya. Öptüm, bay bay.